Efe oğlumuz Sakarya ilinde bulunmuş olup sağlıklı bir şekilde ailesine teslim edilecektir. Bu zorlu süreçte bizlere yardımcı olan tüm vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Sağ olun, var olun, hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, çocuk sağ salim Sakarya'da bulundu. Otogarda ailesine teslim edilmek üzere. Bu konuda emeği geçen başta AFAD olmak üzere Osmaneli Emniyet Müdürlüğümüze, Jandarma Komutanlığımıza, Osmaneli Belediye personelimize ve tüm Osmaneli halkına çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu saate kadar tüm halk çocuğu aramak için seferber olmuştu. Allah'a şükürler olsun ki sağ salim çocuk bulundu. Hepimizin gözünü aydın diyoruz. Değil mi?
Benim de engelli çocuğum vardı. Bir engelli annesi olarak bunları bilmek zorundayım.
Evet. Evet.
Ben de hani bilmiyorum ya.
İnşallah başka bir şey yok.
Sağ salim bulunsun da.
Tabii tabii.
Şu anda haber geldi.
Sıkıntı yok.
Gerçekten bulundu yani.
Tabii tabii gelecek şimdi. Biz emniyete gidiyoruz. Çocuk belki o zamana kadar gelmiş olur yani.
Kesin o yani, değil mi?
Kesin tabii. Kesin. Teyit edildi, buraya gönderilecek şimdi. Hadi hayırlı akşamlar.